Mehmet abi, bugün muhasebedeki yaprak takvime bir baktım, ne yazıyor biliyor musun? Deniz Erdal'dan Mehmet Erdal'ın evlilik yıl dönümü. Abi iyi ki evlenmişsiniz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Girdiğiniz her ortama neşe saçan güzel aile.
Rüzgar'ın annesi ve babası.
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Öpüyoruz.
Mehmet'le Deniz kardeşimi senelerdir tanıyorum. Çok iyi bir insanlar. Onların mutlu olmasını canı gönülden isterim. Nice seneleri çocukları Rüzgar'la beraber mutlu yıllar dilerim.
Enişteciğim, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Nice senelere sizleri çok seviyorum.
Nice senelere sizi çok seviyorum.
Sevgili Erdal ailesi.
Birlikte geçireceğiniz nice güzel yıllarınız olsun. Sizi çok seviyoruz.
Erdal ailesi merhabalar. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Sağlıklı yıllarınız olsun. Sizi çok çok öpüyorum, seviyorum.
İyi senelere inşallah sağlıkla beraber. Tebrik ediyoruz Denizciğim. Öpüyoruz ikinizi de.
Hoşçakalın.
Çok sevgili Erdal ailesi, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki tanımışız sizi.
Evet, iyi ki varsın Denizciğim, iyi ki varsın Mehmet abim. İkinizi de çok seviyorum. Dilerim Allah'tan evliliğiniz bir ömür boyu sürmesi dileğiyle diyorum. Sizleri öpüyorum.
Nice nice güzel yıllara daha.
Amin.
Öptük. Bay bay.
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Sağlıkla, huzurla daha nice yıllara. Rüzgarın da başarılarıyla yuvanızı taçlandırdığınız yıllarınız olsun.
Yıl dönümünüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Neşe içinde sevgi dolu yıllarınız olsun. Hep böyle mutlu olun. Nice 17 yıllarınız olsun. Sizi çok seviyorum.
Sevgili arkadaşım Deniz, evlilik yıl dönümünüzü kutlarım. Şu çok güzel yemeklerin içinde tebrik ediyorum size, mutluluklar diliyorum.
Denizciğim, Mehmet Bey'le birlikte yaşlanmanız dileğiyle evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun canım.
Mehmetciğim, Denizciğim çok güzel bir çiftsiniz. Nice mutlu yıllarınız olsun inşallah. Seviyorum sizi.
Deniz ablacığım, Mehmet abicim, yıl dönümünüz kutlu olsun. Birbirinizde o şansı ömür boyu hissetmeniz dileğiyle. Çok çok mutlu olun. Sizi çok seviyorum.
Denizciğim, evlilik yıl dönümünüz kutlu, mutlu olsun. Sağlık içinde nice seneleriniz olsun. Huzurla, mutlulukla, evlatçığınla, güzel yuvanda, bereket içinde, huzur içinde yaşlanın hep beraber inşallah. Şimdi ben her zamanki gibi İstanbul dışındayım. Bu evlilik yıl dönümünde size eşlik edemeyeceğim için sizin için aldığım pastayı sizin için de yemek büyük bir zevk olacak benim için. Mutlu nice seneleriniz olsun.
Kankacığım, Mehmet abi. İyi ki güzel bir yuvanız olmuş. İyi ki evlenmişsiniz. Daha huzurlu, mutlu, sağlıklı nice yıllarınız olsun. Sizi çok seviyorum. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Sevgili Erdal ailesi, her gününüz birbirinizi daha çok severek ve birbirinize daha çok bağlanarak geçsin.
Bugün, yarın ve sonsuza dek birbirinizle ve sevginizle kalın. Sizi seviyoruz.
Mutluluklar.
Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Çok güzel bir çiftsiniz. Nice güzel yıllarınız olsun inşallah. Mutlu seneler.
Bir yaşam boyu birbirinizi sevmeniz ve hep neşe içinde huzurlu bir hayat sürmeniz dileğimle. Elleriniz birbirinden hiç ayrılmasın. Yıl dönümünüz kutlu olsun.
Deniz Hanım, Mehmet Bey, evlilik yıl dönümünüz
Deniz'im, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. İyi ki seni tanıdık, iyi ki Mehmet abiyi tanıdık. Nice güzel yıllarınız olsun bir tanem. Seni çok seviyoruz.
En güzel çift. Bir ömür boyu mutluluklar. İkinizi de çok seviyorum. Öpüyorum.
Yengecim, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Deniz teyze ve Mehmet amca, iyi ki evlenmişsiniz. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Ailenle, sevdiklerinle, eşinle, çocuğunla birlikte upuzun, mutlu, sağlıklı, huzurlu senelerin olsun inşallah canım.
Merhaba, Deniz abla ve Mehmet abi, evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Siz ve oğlunuz Rüzgar'la birlikte nice mutlu, sağlıklı ve huzurlu yıllara. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Selamun Aleyküm. Mehmet Bey, Deniz Hanım, evlilik yıl dönümünüzü var. Size mutluluklar dilerim. Rüzgar'ı da öpüyorum. Çok selamlar. Bir yastıkta kocayın. Saygılar.
Sevgili Mehmet ve Deniz Erdal kardeşlerim, evlilik yıl dönümünüzü tebrik ediyorum. Tencere kapak misali birbirinizi bulmuşsunuz. <laughs> Sağlık, afiyet içinde daha nice yıllar beraber geçirmenizi temenni ediyorum. İyi ki varsınız, sizi iyi ki tanıdık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Selamlar Deniz abla ve Mehmet abi. Evlilik yıl dönümünüz kutlu ve mutlu olsun. İnşallah örnek olduğunuz bu güzel evliliğiniz, mutluluğunuz, birlikteliğiniz daim olur ve örnek olmaya da devam edersiniz. Hayırlı günler, selametle.
Abi yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah size sevdiklerinizle birlikte bir ömür boyu ihsan eylesin.
Merhaba kardeşlerim. Evlilik yıldönümünüz kutlu olsun. Allah çoluğunuzla çocuğunuzla bir ömür boyu mutluluklar dilerim size. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Nice mutlu yıllara. Sizleri böyle mutlu görmek sevdiklerinizi de mutlu ediyor. Nice 17 Mart'lara.
Deniz abla ve Mehmet abi, evlilik yıldönümünüz kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllara dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.
Evet, bugün annemle babamın yıl dönümü. Onlar için çok mutluyum. Bana her gün çok eğlendirdiler beni. Şimdi bugün diğer günlerden bir özel gün var. Annemle babamın evlendiği gün. Yani beni doğurmaları için <laughs> evlendikleri gün. <laughs> Cümle kuramıyorum anne. O yüzden ben bugün çok mutluyum. Annemle babamı da çok seviyorum. Bana çok iyi bakıyorlar. Onları da babam da şu an dışarıda. İkinizi de öpüyorum.
Ben de Rüzgar'la küçük bir video çekmek istedim. Çünkü ben şimdi o kadar çok şu an elimizde video, mesaj, eskilerden gönderilen fotoğraflar var ki tek tek arayıp belki teşekkür <laughs> ederken birilerini unutabilirim. Ben yokken eşim ilkokul arkadaşımı da aramış, çok sevdiğim bir yakınımı da aramış, şu an görüştüğüm arkadaşımı aramış, uzun zamandır görmediğim iş arkadaşımı aramış ve herkesten kısa bir tebrik videosu istemiş ve onlar da kırmamışlar, göndermişler. Hepsini zaten <laughs> yayınlayamayız ama ben onları kenarda saklıyorum. Çok teşekkür ederim video gönderen herkese, emek veren herkese. Hiç unutmayacağım hediyelerden birisi oldu bence. Çünkü çok güzeldi benim için uğraşılıp emek verilmesi. Uzun zamandır görmediğim insanların videoda bana seslenmesi beni çok duygulandırdı. Oğlumun okul arkadaşlarının ailelerine kadar çok çok teşekkür ediyorum. Hepsini yayınlayamayacağız ama birkaç tanesini yayınlayacağız. Çünkü çok uzun, sığmıyor. Denedik biz Mehmet'le birlikte. Ben tekrar tekrar Mehmet'e yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.